<clears throat> Şu an bir podcast kaydetmek için <laughs> çok namünasip bir yerdeyim. Boş bir sınıf ve doğru düzgün bir kumaş parçası bile yok içinde. Hatta bakın yankılar. Evet, etten bir duvar olarak size biraz bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Son iki üç günde iki tane sınıf arkadaşımın podcast yayını yaptığını öğrendim ve merak ediyorum gerçekten. <laughs> Bir mikrofona konuşmak nasıl bir his? Daha önce her zaman bir kameraya karşı konuşmayı hayal etmiştim. Ama sanırım biraz mikrofona konuşmam lazım. Demin mekana birileri girip çıktı. Neyse, problem değil. Devam etmeliyim. En son nerede kalmıştım ya? Geri zekalı. Girme oğlum ya. Tüm dikkatim dağıldı. Neyse. Ee, arkadaşım Oğuz Atay'ın tutunamayanlarından bahsediyordu ve ben de bahsetmek <laughs> istedim. Oğuz Atay da kendini bambaşka alemlerde bulduğunu söyledi. Ben bulmuyor muyum? Daha fazla dinlemedim çünkü onu dinlemeden önce kendim neler buluyorum onu görmek istedim. <clears throat> Çoktandır e, bir hesabım var benim. Bir, bir buçuk senedir yaklaşık. İnsanlardan kendimi soyutlamak istediğim bir vakit açmıştım ve kendi çok takipçili olarak kendi çevremle kullandığım olan hesabımı kapatıp içeri yakın arkadaşlarımı bile almadığım, kendi güvenli alanımı oluşturduğum bir hesap açmıştım ve o hesabın içinde aklımdan ne geçiyorsa hepsini paylaşmıştım. Şimdi o hesap hala duruyor. Yakın arkadaşlarımı, sevdiklerimi içeriye aldım ve sevgilimle o fotoğraflarımı paylaşıyorum arada. Rahatça, özgürce. Kendi güvenli alanım hala. Herhangi bir kısıtlanmışlık hissetmiyorum kendimi.
Ve sevgilimle iki fotoğrafımızın arasında kalan bir alıntıdan bahsetmek istiyorum. Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken kitabının Korkuyu Beklerken hikayesinde karakterimizin e, bir kopma anlarından birisinde düşündüklerini alıntılamıştım. Ve o kadar tanıdık geldi ki aslında bana. Benimle alakalıymış gibi hissettim. Yani bu satırları Oğuz Atay mı yazdı yoksa reenkarne mi olduk, ne yaptık? <laughs> Ya da bütün insanlar olarak birbirimize mi benziyoruz? Evet, tamam bak kabul ediyorum. Hepimiz tek bir atadan, Adem'den olmayız yani. Bu da demek oluyor ki Adem de mi vaktinde Oğuz Atay'ın bu yazdıklarını hissetti? Yeteneklerimi sevgisizlik yüzünden boşuna harcamıştım. Resim yapmayı becerebildiğim halde resmini yaptığım şeyi bir türlü sevemediğim için resimler biçimsiz olmuştu, yarım kalmıştı. Tabiatı sevdiğimi göstermek için, medeniyetten kaçan insanların görünüşüne bürünebilmek için bu Allah'ın belası ıssız yerde bahçeli bir ev tutmuştum. Fakat bahçeyi otlar sarmıştı. Hiçbir ağaç çiçek falan yetiştirememiştim buraya geldiğimden beri. İki kiraz ağacı da kurumuştu bu arada. Bir saksı bile koymamıştım. Ne eve ne bahçeye. Gösterişten ibarettim. Bir gün trenle Gecekondu mahallesinin önünden geçerken bahçelerin çokluğunu, insanların ağaçlar ve çiçekler yetiştirdiğini şöyle bir görmüştüm. Pencerelerin denizlikleri saksıların ağırlığından eğilmişti. Dünya benim gibi insanlarla dolu mahallelerden meydana gelseydi bir beton çölüne dönerdi. İnsanlığın ve insansızlığın yüz karasıydım. Kendime acımak istedim. Mutlak, mutlak bir ümitsizliğe düşmek istedim. Belki tam düştükten sonra çıkmak kolay olurdu. Burada kendimi sanırım acımasızca eleştirebilirim. Oysa beni kimse dinlemiyor, değil mi? <laughs> Ah. Ben yeteneklerimi harcadım. Ama sevgisizlik yüzünden mi yoksa bir türlü inmeyen burnum yüzünden mi hiçbir fikrim yok. Mesela altı yıldır gitar çalıyorum biliyor musunuz? Ama gitarda doğru düzgün biraz olsun ilerleyemedim. Neden? Biraz yönlendirilemedim sanırım. Birazcık da herhalde Ben sanırım biraz fazla kibirlendim bu konuda. Yani çevremde müzikle uğraşan bir insan yoktu. Ben de çıktım, ben gitar çalabiliyorum dedim. Bana ne dediler? Ya aslında belki çevremde benim gibi müzikle uğraşan bir insan olsaydı beraber bir şeyler yapabilirdik. Ya da ben sanırım ipin ucunu fazla kaçırdım. Aynı şeyi her zaman yap- yaptım biliyor musunuz? Resim yaparken de işte ondan sonra sonrasında kitap yazarken de yapabildiğimi düşünüp tam orada bıraktım. Şimdi neyi var biliyor musunuz? <laughs> Defterlerimde yarım kalan bir sürü resim var. Yazılmayı bekleyen bir romanım var. Bazı perdelerine hala basılmamış bir gitarım var. İki yıl önce aldım en yenisini. <clears throat> Yani insan kendini sadece insan değil biliyor musunuz? Bir çiçek tarhı düşünün. Sarı bir tane çiçek var. Onun etrafında da bir sürü kırmızı çiçek. Aslında yani aralarındaki tek fark renkleri. Ama o sarı çiçek kibirlenmez mi? Buradaki tek sarı benim. Hepsinden daha dikkat çekiciyim. Senin dikkat çekici olman senin onlardan daha güzel olduğunu göstermiyor ki ama. <laughs> Dünyadaki tek sarı çiçek sen misin? Dünyadaki tek sarı çiçek o değil. Sadece oradaki tek sarı çiçek o. Bir de şöyle bir sorun var. Sen bu çiçek olarak dalından koparıldığında solmayacak mısın diğer çiçekler gibi? Veya sen oradaki tek dikkat çekici çiçek olduğun için ilk seni koparmak istemeyecekler mi? Belki de insan birazcık kendini kamufle etmelidir. Kendini birazcık uzak tutmalıdır. Arkadaşım var bir tane. Onun bir sözü vardı. Halktan biri gibi görün ama halktan olma.
Belki de böyle yapmalıyız. Ya, çok atladım biliyorum. <laughs> Yerimde duramıyorum. Mantıklı. Bunlarla bağdaştırılabilir belki. Ama konuyu biraz dağıtmasam da aslında bu alıntı üzerinden bir şeyler anlatmaya çalışsam aslında hiç fena olmaz. Eğer yeterince kısa olursa ya da yeterince uzun olmazsa bu podcast, hesabımla birkaç alıntıdan daha bahsedebilirim size. Ne demiştim? Ben yeteneklerimi sevgisizlik yüzünden değil, kibrim yüzünden boşa harcadım. Evet, yani boşa harcamalarımız e, ama şey, nedenleri farklı olabilir ama sonucunda harcadık mı harcadık. Gayet bir benzerlik. Resim yapmayı becerebildiğim halde resmini yaptığım şeyi bir türlü sevemediğim için resimler biçimsiz oldu, yarım kaldı. Gerçekten. Yani aslında şöyle bir mevzu var. <clears throat> En başından beri de bunu düşünüyorum aslında. Bir enstrümana başlarsın, bir resim çizmeye başlarsın. Metod öğrenirsin resim çizmede. Ama basit şeylerden başlarsın. Örneğin perspektif çizerken boş bir cadde çizersin, bir ağaçlık alan çizersin. Her insan bir anda portre çizmek istemeye, çizmeye başlamak istiyor. Tahammülleri çok az ki. Benim de öyleydi. Ben başından beri tahammülsüz, sabırsız bir insandım. Farklı olmak istedim. O dikkat çekiciliğimin farklı yerlerde de farklı olabileceğimi düşündüm sanırım. Her şey bir anda olsun istedim. Ben o ormanlık yolu çizemeden bütün bir şehri çizmek istemiştim sanırım. Ama öyle olmuyor işte. O şehre o yollardan gitmen lazım. Ben uçtum sanırım biraz. Kanatlarım yok, nasıl uçabilirim ki? Yer çekimini mi ters çevirdim? Hoş değildi. Bu konuda pişmanım. Geriye dönsem bu kadar acele etme, hızlı yaşayan erken ölür derdim kendime. Bu konuda erken öldüm sanırım biraz. Artık çok da çizdiğim söylenemez. En son şevkle bir resim çizdiğimde sevgilime sevgililer gününde çizmiştim. O kadar da güzel olmamıştı ama eline doğru düzgün kalem almayan, boya almayan bir insanınkine göre gayet de güzel oldu. Bak, çevremde bir sürü resim çizmeyen insan var. Ben resim çiziyorum.
Ama tam sarı değilim burada, biliyor musunuz? Onlar kırmızıysa ben turuncuyum. Ben neden? Çünkü kendimi kamufle ettiğimden değil. Kendi rengimi soldurduğumdan. Benim hatamdı. Sonrasında notalar. İnsan bir anda orkestra olmak isteyebiliyor. Ben de onlardan olmuştum sanırım. Yapmamalıydım gerçekten. Önce ufak ufak başlamalıydım. En sevmediğim şarkıları bile çok iyi çalacak dereceye gelmem lazımdı. Mesela Demir Demirkan'ın Aşktan Öte diye bir şarkısı var. Kursa giderken onu çalmam söylenmişti ama adamın ismine gıcık olduğum için <laughs> çalmadım. Aşktan Öte çok basit bir isim demiştim. Külttür bu demiştim ben. Daha da derinlere inmek istiyorum. Daha da farklı şeyler yapmak istiyorum demiştim ama yaptığım şey gidip Bilal Sonses coverları falan yapmaktı işte. Belki de gitar çalmayı öğretirken biraz daha güncel şarkılarla öğretmeleri gerekiyordu. iki bin on altının en popüler şarkılarından, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altının en popüler şarkılarından seçmeleri gerekiyordu repertuarı. Çünkü oradaki repertuarlar iki bin beş, iki bin altı ile iki bin üç zamanları arasında tahminen. Onların en popüler şarkılarıydı. Ben o devrin insanı değildim ki. Bana onlarla, o şarkılarla, o gitarı öğretirseniz alamazdım. Ya bunu, burada aslında onları da suçlamıyorum. Aslında on iki yaşındayken belki o şarkıları çalmayı bilsem şu an daha geniş bir repertuara sahip olurdum ve daha güzel şarkılar biliyor olabilirdim. Şimdi bile o burun kıvırdığım şarkı isimlerini tekrar dönüp dinlediğimde ne kadar güzel şarkılar olup olduğunu fark edebiliyorum. Ve çok kararsızım gerçekten. Ama şimdi Bilal Sonses'le de gitar öğretilmez ki ya. <laughs> Ve gelelim roman konusuna. Kanayan, hala kanayan bir yaram. Birkaç okuyucu kasmıştım aslında ve fikirlerim insanlar tarafından beğeniliyordu. Ama ben ne yaptım? Yarım bıraktım. Yapmamalıydım.
Biraz pişmanım hala gerçekten. Emin değilim. Hala erken mi? Tam vakti mi geri dönmemin bu kararından yoksa geç mi kaldım bilmiyorum. Gerçi on sekiz yaşındayım henüz. Bir şey için geç kalmamışımdır değil mi? Eminim kalmamışımdır. Çünkü o kadar geç bir yaş değil bir şeyler yapabilmem için. Sanmıyorum ya. Umarım değildir. <laughs> Devam ediyorum. Gösterişten ibarettim. Bundan bahsetmiştim. Sarı laleler, kırmızı laleler. Çiçekler daha doğrusu, pardon. <laughs> Uf, kendim, kendime acımak istedim. Mutlak, mutlak bir mutfak deyip duruyorum. Neden? Ben bu kadar aç bir insan mıyım? Gerçekten mi? Mutlak bir ümitsizliğe düşmek istedim. Belki düştükten sonra çıkmak kolay olurdu. Sanırım bir insan üzüldüğünde, yere çöktüğünde tekrardan ayağa kalkabilmek için çöküyor. Mesela bir insan daha dinç bir şekilde gününe devam edebilmek için geceleri yatıyor, uyuyor. Sanırım. Ben buna bağlıyorum ve bu konuda hak veriyorum. Bakayım birazcık neler alıntılamışım. Hep edebi şeylerden bahsetmişim. Evet. Birazcık pişmanlıklarımdan bahsettim. Oğuz Atay üzerinden. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yayınladıysam muhtemelen bunu hiçbir yerde paylaşmadım. Ya da paylaştıysam da ismimi vermedim. Beni Carmen olarak tanıyabilirsiniz. Bence tanıyın. Yani ismimi bilmenizi, bilmemi, ismimi bilmeye ihtiyacınız yok. Evet. Yok. Görüşürüz.